Şanlıurfa yönünden gelen trafik bu kavşak aracılığıyla şu karşıda gördüğünüz grup yola devam ederek o grup yol üzerinde bulunan bütün köylere ulaşım sağlamaktadır. Dolayısıyla bu kavşağın kapatılması yerine bu kavşakta bir trafik ışığı, yani sinyalizasyon çalışması yapılarak trafik kazalarının gerekçe olarak gösterilen trafik kazalarının önüne geçilebilecekken kavşak trafiğe kapatılıyor ve vatandaşın en az üç yüz metre mesafedeki yere ulaşım sağlaması için en az altı kilometre daha yol kat etmesine sebep oluyor. Ben burada bir kamu yararı görmüyorum. Buranın bir an önce düzeltilmesi gereklidir. Değerli kamuoyu, burası Şanlıurfa Diyarbakır yolu yaklaşık üçüncü kilometrede bulunan Kızlar Köyü yolumuz, köyümüzün yolunun dönüş kavşağıdır. Bu Kızlar Köyü yolu gördüğünüz gibi Diyarbakır yolu üzerindeki polis kontrol noktasının hemen yanından şu yöne doğru, aracın girdiği yöne doğru giden yol. Bu yola geçiş bu sabah Karayolları ekibi tarafından bordür örülerek kapatıldığını gördük. Gerekçesini sorduğumuzda burada çok fazla trafik kazasının olduğu ve bu yüzden kapatılma yönünde bir karar alındığı tarafımıza iletildi. Fakat nedense alınan bu, bu kararın alıcıları burada bir kavşak çalışması, yol genişletme ve sinyalizasyon çalışması yapmak yerine vatandaşın şurada üç yüz, üç yüz metre mesafede bulunan Kızlar Köyü'ne ve üzerindeki diğer köylere ulaşım sağlamak için buradan itibaren Şanlıurfa yönünden geler, gelerek buradan itibaren yaklaşık üç kilometre uzaklıkta bulunan Kabahaydar Köyü yolu dönüşünün oradaki kavşaktan dönmek suretiyle tekrar aynı yolu kat edip gelip buradan şu yolu girme yönünde bir e, yol izlemeleri gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi karayolları eliyle bizim köyümüzün yetmiş yıllık kavşağı kapatılıyor. Buranın sorunu çözmek kapatmak değildir. Sorunu çözmek sadece sinyalizasyon veyahut da kavşak genişletmesi, kavşak, kavşak genişletmesiyle hal olacak olan bir sorun. Şimdi karayolları benim köyümün girişini kapatıyor. Beni altı kilometre öteden dönmeme e, vesile oluyor. Şimdi benim burada köyüm iki yüz metredir ama gidip altı kilometreden dönmem gerekiyordu. Şimdi bu yol üzerinde onlarca köy var. Onlarca köyün kavşağıdır. Benim şu anda kamu yararına burada bir şey yararına bir şey görmüyorum. Benim köyüm şu anda, ben şu anda bu şekilde mağdur durumdaysa görüyorsunuz. Karayolları sinyalizasyon yerine veyahut da kavşak genişletmesi yerine gelip benim kavşağımı en kısa yoldan kurtulmak.
Kapatmakla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi biz bu kavşakları kapatmıyoruz. Kesinlikle köy muhtarı olarak izin vermiyorum. Artık valilik mi, artık kaymakamlık, kaymakamlık mı, emniyet mi ne yapacaksa bu kavşağı bir an önce bir daha eski haline getirmesi, sinyalisasyon veya yol genişletmesinin yapılmasını istiyoruz.